Ben bilmiyorum zaten.
Şey Twitter'da var.
Öyle mi?
Var değil mi? Twitter'da var. Var.
Ama şimdi takipçi sayınız önemli.
Twitter'da var.
Hangisinde takipçi sayınız ne?
Yok, ben de bir şey yazmıyorum ki çıksın takipçi.
Bakan var mı?
Şeyden bir bak.
Ben bir söyleyeyim.
YouTube'dan 500.
Instagram sayfası.
Kaptanım.
Hı. Yok, ben yedik. Biz yedik. Sende sıra.
Ne o? O arkadaş geldi ya yani o var aslında
O sana yapıldı. Evet.
Tabii.
bilen.
O zaman bu iki tane tepsi çok fazla ya bize.
O biraz öyle evet.
Mümkün değil yani tabii ki. Benim alacağım buradan bir tane iki tane.
Onu niye yiyen bilmiyorum.
Var var, yiyen var. Sen ver ya. Zorla yedir bak.
Tamam, koy oraya sonra.
Bir tane şu arkadaşıma ver. Candaşıma bir tane.
İbrahim'e, Hamza'ya, herkese dağıtıver ablacığım.
Hı.
Ben yemeyeceğim.
Hamza yiyecek. Hamza yiyecek kardeşim.
O Instagram'la Twitter'ı bir canlandıralım abi.
Yok yok, ben yedim abi ya. Ben bayağı yedim. Yok abi.
Tabii tabii canlanır onlar.
İbrahim abi.
Tamam.
Hamza.
Bugün kurulmuş gibi canlanır.
Anam bir dakika ablacığım, şunu vereyim
Koy koy ha.
Laf olsun diye yaptık
mi?
Benim değil tabak tabak.
onları. Laf olsun bir şey.
Yani o kimin tabağı belli değil.
Teşekkür ederim.
O senin tabak bence.
Salata yerim. Salata yerim.
Bu benim tabak ya.
Şurada kalmış ya bu, evet, o zaman
Tamam
Bunlar burada da var salata.
bunu bitireceksin.
hayır hayır hayır.
Bunu
Yeterli.
Salata verin bize.
bitirmezsen büyüyemezsin.
Yok.
Bize salata verin.
Şimdi sen bildiğin çocukluk yaptın ama bu benim değil, Nazım'ın dedin yani.
Bura biz tarafı oluyor. Bize salata verin.
Kaptanım burada var.
Yok ben bak
Beraber ikimize yeter bu.
patates vardı gitti.
Aa, patlıcan.
Biz bunu geri koyalım. Nereye koyacağız onu?
Kaçmaz.
Bu mu?
Yedim az önce.
Mu?
Resulullah Hanım servisini
Bu
Kaptan o.
yapmış sağ olsun.
kaptanı.
He.
Salatanın devamı
Bu canlı yayınları da direkt onlardan aynı zamanda basalım yani.
Hamza istiyor mu meze buradan?
Hani 3-4 mecradan beraber basalım diye istiyorum.
Tamam.
Var mı? Tamam, okey.
Patlama yapalım ve çok
Teşekkür ederim.
Bunu sen o zaman şeye ver, hayvana ver.
satalım.
Yani.
Hı.
Ama işte hani sosyal medya için programlara, televizyon kanalları için
Ben yemiyorum ya.
Olsun.
Benim yerime sen ye ne olur.
Göreceksin ki ses getirecek.
Ya ne olursun.
Ben evet, çünkü
ondan yana şüphem yok.
Yok yiyemem.
şey mesela bizle hiç
Kaldırır bu.
Yiyemeyeceğim. Ben şey yer ama.
temas etmiyor. Çetin Bal temas kurdu bugün.
Yok.
Onda iki tane var ya.
Biraz evvel söylüyorduk orada.
Tamam mı?
Hı hı.
3 tane de olsa kaldırır.
Temas kurdu.
Sen söyle baba.
Yani öyle bu işler böyle.
Sürekli ben diyalog kuruyorum şimdi.
Aynen yani
Hoca bana taklit edecek. Söyle tersten hadi. Azmak mı?
Neydi? Azma.
Hamza bunu Roger ye diyor.
şimdi teknik olarak sağlam olduktan sonra
Yer misin?
Hı hı.
Yermiş.
elimiz
Tabii.
Hı hı.
Evet. Kasadan teslim alabilirsiniz.
Afiyet olsun.
hani bugün bize sosyal medyanın veya internetin sunmuş olduğu nimetler çok fazla.
Bütün gün koşturuyorum bir ihtiyacı var bize öyle bir şey
Hı hı.
Eğer elinde teknik imkanın varsa yapamayacağın hiçbir şey yok.
yaptım yok. Sen her akşam balkonda
Doğru söylüyorsun.
Hiçbir şey.
yatıp sabah balkon konuşması yapıyormuş.
Yapacağız.
Öyle dedi İbrahim.
Pazartesi 100 binlik alışverişimizi yapacağız kardeşim.
Ama kimle konuştuğunu bilmiyorum dedi.
Bu iş bitti.
Evet doğru.
Cuma da inşallah.
Doğru.
İlk canlı yayınımız mı?
Vallahi ya.
Ama oradaki havuz sesi çok güzel değil mi?
Ondan sonra da her gün.
Ne?
Havuz sesi çok güzel değil mi orada?
Hmm.
Gına gına şıkır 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 bir şeyler bir şeyler.
Her gün
Çok
Konuşmaya başladım ya herkes
işte şöyle
çok güzel.
gelip orada dinliyor beni.
mesela şu anda önümüzdeki salı ve perşembe günü mixte olacağım mecburen.
Ey site sahipleri. Ya bana bakma.
Hı hı. Radyo
Ey site
Çünkü orada da
Mix.
sahipleri mi diyorsun?
canlı yayınlar devam ediyor ya.
Ey sitede oturanlar.
Ya
Hayır, bu bu haftalık.
Hı hı.
Ha, bu bu haftalık. Yani ondan sonra 3 hafta olmaz, bir hafta olur.
İbrahim Hazretleri burada oturuyor.
Seri üretime başlayayım diyor kaptan. Seri üretim.
Hı
Hafta sonları gündüzden başlayabiliriz istiyorsanız.
hı. Aynen, aynen.
Cumartesi pazarım boş.
Bu arada bize şey versenize. Ha, ondan bir döksene. Candaşım. Hı. Dök dök, bayağı dök. Onun için lezzeti güzel onun.
Ne o, nar ekşisi mi?
Soya soya.
Ha, soya sosu.
Aa, çok başka tadı gelmiyor.
Tavuk çıkıyor değil mi?
Bak.
Tavuk burada.
Sana
Teşekkür ederim.
Seçti kaptan.
şöyle bir fark yapacağım bak.
Elleriyle besliyor bak.
Dikkat. Al koydum buraya. Şimdi dene. Al.
Soya sosuyla diyorsunuz.
Evet. Hemen lezzet gelecek. Yavanlıktan kurtuldu. Şimdi o da öyle.
Değil mi?
O da öyle şimdi. Ha, beraber yiyeceksin onu.
Tamam.
Hı.
Siz?
Ben doydum. Sen geldiğinde biz yiyorduk. Çok ısrar etti Cüneyt. Mecburen yedim.
Yoksa bekliyordum diyorsun.
Yok, bekliyordum vallahi.
<laughs> Ben güveniyorum kaptan size. <laughs>
<laughs>
Ben geldiğimde hazırdı burası. Ben de şaşırdım yani.
Şeyde eğer bu şey olayını gerçekten Cuma'ya kadar halledebilirsek güzel olur. Bir de bu saatler bir düşündürüyor kaptan beni ya.
Hemen edelim. Hangi saatte?
5.30'a kadar zaten belediyedeyim.
Ya 5.30'dan sonra biz şeyler gibi, vampirler gibi tabuttan çıkacağız. 5.30'dan sonra.
Aynen.
Abi
İstersen bizim olduktan sonra sabaha karşı olur, fark etmez.
ya 5.30'dan sonra benim için de problem değil. Yani sabaha kadar ben de canlı yayın yaparım.
Hı hı.
Sıkıntı yok ki.
Tamam, o zaman 5.30'dan sonra olur.
Bir tek Mix'in bir de önümüzde şimdi bir haftalık bir altın güvercin süreci olacak.
Ha, anladım.
Belediyenin.
Altın güvercin yarışması falan filan onu.
Önce meydan konserleri olacak 5 gün.
Ha. Hı hı.
Meydan konserlerinden sonra da yarışma olacak.
He, ne yapıyorsun abi?
O işte bir haftalık bir süreç.
Şey
Tamam.
O bir haftalık süreçte yalnız
şey diyeyim ben Artemis'teyim.
Hı hı.
Güzel bir sofra var.
Biz hafta bir çıkarız o zaman.
Gel istersen hemen
Haftada bir çıkarız.
o 5 günlük süreçte o
gelebilirsen. Tavuk Cemal abi.
Ha, ben de arıyordum.
birazcık zor.
İyi.
Hı.
Şey yaparız,
Kaptanım.
Tamam.
olmaz mı?
Yedin mi?
Anladım.
5 günlük süreçte bant toplarız.
Bak bir sürü mezeler, patatesler, bir şeyler bir şeyler kaldı.
Olur.
Olur, bant yaparız.
Gel istersen çabuk.
Hı hı. Yani şey aksatmayız.
Çünkü ben gece saat 1'de 2'de falan çıkacağım. 3'te çıkacağım belki.
Hı hı.
Aynen iyi.
Belediyeden.
Evet doğru evet.
Tamam. Konserler, bilmem neler, cartlar, curtlar.
Hı hı.
O dönem yoğun geçecek ama Altın Güvercin'den sonra ardından sonra free.
Nasıl?
Avukat orada arayan avukat
Hı hı.
Sıkıntı yok.
nerede?
Evet.
Emrah.
Kuşadası Altın Güvercin yarışmasına hoş
Emrah'ı da alsın
Tamam.
geldiniz.
Kim? Emrah mı?
Emrah'ı da alsın gelsin.
Emrah yanında değildir ama onun.
Orada da konserlerimiz falan oluyor ya kaptan.
Emrah yanında mısın? Onu da alıp gelsen abi.
Hı hı.
Yine onlarda da çekimler, canlı yayın
Evet.
Ha iyi hadi
falan filan bir işlerimiz oluyor.
Evet. Abicim bu arada yanlış yiyorsun.
İyi hadi bekliyoruz. Görüşürüz. Selam
Biraz şunu
Neden?
selam.
al önüne.
Hı, alırım alırım.
Şunu hiç almadın. Onunla doyma ya.
Valla biraz kızgın yani. Çok böyle diyalog kurmak istemedim yani.
Onlar yan yemek.
Aldım işte kaptan.
Ana yemek ne ya? Bir
<laughs>
Emrah mı kızgın?
tane olmaz öyle şey.
Sofra kurulurken <laughs> yanımızda.
Ya aklımıza gelmedi, özür dileriz ya. Planlı hareket etmedik, birdenbire oldu deseydin.
Annem çoluk çocuk doyunca nasıl oyuna kaçtılar?
Çek hocam bunları çek.
Evet. Vallahi.
Şeye şey olsun.
Ne olsun? Allah Allah.
Tuz mu?
Evet.
Bak bu masanın tadı böyle geldi değil mi? Yuvarlanınca geldi.
Oo.
Evet.
Evet, bankez masa.
O yuvarlak masayla alakalı sizinle mi konuşmuştuk?
Ha, alo Kemal, neredesin ablacığım?
Evet dedim, böyle bir şey yapacağım dedim.
Bir yok
Aha, infodasınız.
Herkese
biri
Aa tamam, ben de seni yemeğe çağıracaktım da neyse oradan döndüğünde yersin.
düz masa bir şey, yuvarlak masa daha samimi falan gibi.
Ben
benle konuştunuz.
Ay kıyamam.
Benle mi senle mi?
de söyledim.
Bugün de berabersin, tamam.
Beraber konuştuk.
Bu yuvarlak masa daha samimi oluyor.
İki kişi kayırıyorum. Hadi bay bay.
Hı.
Görüyorsun ama böyle kare dikdörtgende
Sen
Bir de
böyle eğilip bakıyorsunuz ya.
var mısın burada?
artı artı bir de ortası
Hı?
Var mısın sen burada
boş
Evet.
ağızdan aşağıda?
buranın.
Göremiyorum ki.
Bütün fazlalığı koy oraya.
Gözlük takmam lazım bak görmek.
Ha oradan seslenmiyorsun şunu gönder falan diye.
Arzdan aşağı ne?
Öyle yuvarlak masayla ilgili biri bir şey söyledi.
Az şey grubunda.
Ben söyledim. Bendim. O gün yemek yiyordunuz ya.
Arzdan aşağı ne ama?
Ben söyledim o gün.
O gün mü konuşmuştuk?
O gün konuştum. Dedim ki
İstersen beni davet et.
Geliyorlar mı?
banket masa çok daha samimi, yuvarlak ve çok fazla adam alıyor.
Avukatı. Avukatı alıp geliyor mu? Candaşım.
Bu
Şey bana mı diyorsun?
Emhan.
kaç kişilik tahmin ediyor musun bunu?
Bir avukatı alıp geliyor mu?
Vallahi yok, ben tekim, yoldayım zaten dedi.
Bu küçük,
Yolda ha geliyor yani buraya.
12.
orta boy 12.
Yoldayım dedi aynen.
Emrah arasana o zaman.
Doğru söylüyorsun.
Şey Emrah'ın şey var, biraz sıkıntısı var, o yüzden aramadım ben ona.
Orta boy bu. Daha büyüğü var, daha da küçüğü var bunun.
Hadi beraber olalım. Ne sıkıntısı var? Açeli hadi gel anneciğim.
Ya şöyle hesapladım baktım 3 kişi.
Tavuk pirzola yiyoruz. Herkes birlikteyiz. Sen de gel.
9-12 diye.
12, 12. Hı. Ama 12 kişiyi şöyle oturtamazsın kare masada.
Doğru.
Tamam, masaya yetiş o zaman.
Öyle.
Hadi bay bay.
Uzar gider.
Templars of the Round Table.
Hı? Round table.
Hmm.
Yok.
Evet.
Ay kıyamam.
Biz hani önceden haberleştik bana. Görüşürüz dedi. O yüzden aradım zaten.
İyi ki programda değilim.
<laughs> Atsana bana.
İyi ki programda değilim.
Beni çekicini atsana bana. Ben kendimi izlemek istiyorum.
Sıkıntı yok. Ben sesinizi kısıyorum zaten.
Tamam.
Aha İbo'nun geldi.
Programda.
Hı hı.
Tamam abi. Çok fotojenik ama sen de sürekli karıştırıyorsun böyle.
Kaptanım, Çetin Bal'a izin var mı?
He?
Çetin Bal'a izin var mı?
Gizli gizli.
Var.
Var.
Var var tabii var.
İşler
Onay verdin mi?
Tabii var.
karıştırıyorsun böyle suratını.
Hatta daha iyi fayda yararlansın diye
Bak bak.
Hmm.
Resmen var ya özel hayatta
şeyimizi,
Link gönder.
müdahale bu. <laughs> Bak bakayım nasıl.
linklerimizi gönderdik.
Tamam.
Ha bari kendini çekme.
Daha iyi yararlansın. Onda orada çıkamaz işin içine kitapta.
Evet. Zülkarneyn'i verdik.
Bak koptum orada.
Zaten orada sayfayı keşfedince oradan
Adam orada fırça kayıyor bana. <laughs> Telefonda.
Tabii tabii tabii
yararlanır.
Bak bak ha.
tabii. Şimdi bak Çetin Bal program izlesin aşık olacak bana. Benim kitaplarımdan haberdardı.
Evet.
Benden değildi hani.
Evet. Evet.
Bu senin ikinci telefonu ben kaydedeyim mi?
Şimdi daha güzel olacak.
Hı hı.
Bir 0.90'lı bir telefondan WhatsApp yapmışsın ya bana.
Evet.
Kaptan kaç kitabınız var?
Oradan da ve zaten
Hı?
Senin bana kaydettiğin telefon bu değil.
Kitabınız var.
49 tane var ama sadece 8'i
hangisi ya?
Şu.
Türkçe.
Bu
Sen baş...
Ama bu arada ben internette
işte o ya.
Yo değil.
sürekli kitap yazdığım için 1000 olmuş mudur
Nasıl o değil?
Yurt dışı şeyini
arkadaşlar? Olmuştur kaptan.
160 bin sayfa.
1000 kitap olmuş mudur?
kaydetmişsin sen bana.
Ha?
Ya kaydetmişiz diyeyim ben.
160 bin sayfa.
Hani sen
Tamam, oradan ben
160 bin sayfa var.
160 bin
şey ettim.
160 bin
Wow.
sayfa var.
sayfa var. Kaç bir kütüphane çıkar yani komple.
Delete yaptım.
Bak ama şöyle 160 bin sayfa A4 boyundan bahsediyoruz.
Oraya gittiğimde geri şey edeceğim.
Evet.
O 3 tane şey
Hı hı.
şey başka arayacak birisi varsa arayabiliriz biz.
çıkıyor ondan.
Valla
Kütüphane olmuştur.
Ben kim Kemal mi?
İbrahim abinin dediği gibi kütüphane çıkar ondan.
Kemal'i aradım. Fulya ile geliyorlar.
Rahat çıkar. Büyük bir kütüphane
Bak görüyor musun?
Karnımız çok aç, bize de ayırır mısınız dediler.
yani salon şeklinde bir
Hı hı.
Bana bir
kütüphane çok
Bak bu kadar millet
yazıyorlar.
rahatlıkla çıkar.
10 yıldır, 12 yıldır, 20 yıldır falan beni okuyorlar.
Bak bak şuraya bak.
Daha yetişemediler bana. Öyle bir hızlı gidiyorum ki
Aynen. <laughs>
Bak Ramazan Doğan.
nal topluyorlar arkamdan hepsi.
Aynen aynen.
Yani
Bu hep
Yetişemiyoruz.
Abi da öyle. Nal topluyorlar.
Ben değilim.
Yetişemiyoruz.
aynı seri mi?
Ben çocuğum.
Hep arzdan arşa mı?
Bu da. Hayır.
evet.
Hayır.
Ben değilim.
O genel adı.
Hı.
Değil misin sen?
Kaptanın yazma hızına biz okuyarak yetişemiyoruz.
Belçika o bak.
O derece.
Tamam yani bunu zaten
Evet.
Bu gerçek abi.
iletişebiliyor muyuz sana? Sen yurt
Hı.
Ya şaka maka değil yani.
dışındayken bununla mı iletişeceğiz?
Doğru. Gerçek bu.
Gerçek yani.
O zaman şey diyeyim buna.
Zaten bir yazıyor, yazdığı
Buna şahit oldun zaten.
Yurt dışı diyeyim.
kitap resmen kitap
Tamam.
Ama ben kitabı şuraya yazıyorum.
yani.
Şimdi 4 saat oturup konuşuyoruz ya bazen.
Yurt dışı ben deyip sonra bir şey bulurum oraya. YD desem bu ne diyeceğim söyle.
Oturup konuşuyoruz.
Ve yurt içi bir, yurt içi iki.
Onu bir sekreter alıyor, kitap yapıp çıkıyor.
Kıtalar arası.
Onun için 1000 cilt yazdım diyorum.
Hmm. Anladım.
1000 cilt.
<laughs>
Hı?
Ha, hakikaten biz alkol falan almamıza gerek yok zaten kafayı
Yazılı zaten. Toplam 1000 küsür
Evet.
iyi.
Ne?
chat var.
Evet.
Alkol almamıza gerek yok bizim.
Evet.
Aynen.
Şeyde sayfa sayısı da bayağı çok.
Tabii tabii.
1100'e dayandı abi.
Hı hı.
1100'e dayandı.
1100 kitap olmuştu.
Ne almak gerekiyor?
1100'e dayandı. Mailler var.
Alkol almamıza gerek yok
Kitaplar var. Chatler var.
Ve bu
diyorum yani.
Ha.
şeylerde, bu kitaplarda, yazılı chatlerde
İkimizin diyorum alkol almasına gerek yok diyor. Var mı sence?
Bakayım hele.
dünyanın ve evrenin bütün sırları, şifreleri ifşa ediyor.
Hiçbir şey tekrarlamıyorum. Dikkat.
Evet.
Hiç tekrarlamıyorum hiçbir şey.
Bak.
Her birinde farklı bir şey.
Evet.
Her birinde farklı.
Evet, programlar da öyle.
Zülkarneyn'i de anlatıyoruz, adını söylüyoruz
Bak.
Ne güzel gülüyoruz ya.
ama 10 çeşit Zülkarneyn anlatıyorum.
Bak bak.
Evet.
Ya.
Onun için kaptana her gün 3'er saat çıksan bundan 5 sene sonra yine farklı bir şey anlatır yani <laughs> programda.
Tabii ki. O ya bir daha bir duydum bir daha duyamıyorsun benden.
Ya göndersene onları bana hepsini Allah aşkına ya.
Evet. Doğru.
Öyle kalıyor.
Onların hepsini göndersene bana Allah aşkına.
Evet.
Hepsini gönderiyor.
İşte bütün bunları Cüneyt beni takdir etsin, beğensin,
Ama bak şöyle, benim şöyle bir şeyim var.
<laughs>
ortağım olsun diye yaptım.
Tamam istediğini gönder.
Huyum kurusun.
Ben daha
Oldu mu bari?
Bütün bunları bilmiyorum, daha kendisine soracağım.
Ya ben kendimi merak ediyorum biliyor musun aslında ondan yani.
hayır hayır hiç daha takip etmiyorum. Yalan söylemiyorum.
Şimdi bak sana
Anıdan çok kendimi merak ettim şimdi.
bir şey göstereyim.
Ben yeni alışıyorum daha.
Böyle bir alet alacağım, kendimi çekeceğim ya.
Tamam.
Böyle sevmediğim huylarını falan görürüm falan diyorum yani.
Şimdi
Beginner daha beginner.
Onlara karşı şey
Çok şey yapamıyorum.
Beginners.
yaparım falan diyorum.
Ha.
Adapte olamıyorum hemen.
Bilmiyorum işe yarar inşallah yaparsam öyle bir şey.
Beginner'dan başlamak lazım.
Aslında ben çok beginner anlatıyorum.
Evet.
Ama birkaç kere dün sordum. Hani şöyle sordum. Acaba kaptırdık gidiyoruz da kimse anlamadı da koptu mu film diye birkaç kere
Ha, yok.
yalnız şöyle bir, pardon sözünüzü kestim.
estağfurullah.
Soruları hiç cevaplayamıyoruz. Farkında mısınız?
Öyle mi? Ya zaman yok da ondan.
Ama o sorular çok biraz kopuk şeyden, konudan çok kopuk ve böyle
Uçuk uçuk.
İyi de kimse zaten konuyla alakalı soru sormuyor ki. Hiç kimse. Yani herkesin merak ettiği farklı bir şey var.
ama
Evet.
Hı.
Herkes kendi merak ettiğini soruyor.
Ama ben birkaç tane kadın peygamber falan onları soktum
böyle çok
Şöyle bir
araya.
alakasız biraz sorular
şey
Evet evet.
yani.
yapabiliriz.
Çok farklı
Şöyle bir ekstra bir
Soru biraz bozuk yani.
sorular.
program yapabiliriz. Sorular ve cevaplar diye.
Evet veya o soruları not alıp
Ekstra.
Aynen.
Hı hı. Bir programın içerisinde kim ne sorduysa sadece o sorulara yönelik olabilir mi kaptanım?
evet.
Ben sağlığım sorun olmadığı sürece hazırım.
Hı hı. O soruları yanıtlayan şeyler yaparız.
Hı.
Programlar yaparız. İkişer saatlik falan.
Çünkü şöyle, ben diğer programlardan da biliyorum.
Ama hı, hı,
İnsanlar size ulaşıp soruyu sorduktan sonra siz onu okumadığınız zaman ya da soruya cevap vermediğiniz zaman insanlar küsüyorlar.
Hı hı.
biliyorum.
Kırılıyorlar.
Duygusal duygusallar.
Evet.
Ben bizim için
Hı.
Evet. Onu yapalım.
şundan da içeceğim.
Yani sanki değer vermiyormuşsunuz gibi
Ekstradan
Temiz görünüyor.
bir hisse kapılıyorlar.
ekstradan bir şey yapalım.
Pardon.
Bir program yapalım.
Ama mesela biri diyor bana cifiri anlat diyor.
Evet, dün vardı.
Ulan cifiri ha?
Ha mesela onu
Dün vardı programda.
Evet.
Ne?
Ama hepsine cevap verdi bence yani.
İşte cifiri de sana anlatmam için 40 program yapmam lazım.
Onu da söylüyor. Hepsine bir cevap verdi
Hayır, siz bir
Matematiğini bilmem neyini.
ama.
de geçmiş programlarda da bahsediyorsunuz kaptanım.
Ha?
Bu Kur'an'dan ben bu bilgileri
Tamam.
Zaten program sürecinde
Hı hı.
cifir
onlara cevap da verecek.
Cifir yöntemiyle.
yöntemiyle
Evet.
Konular
çıkartıyorum diyorsunuz.
Evet.
açılacak.
Bana bir arkadaş, hatta samimi bir dostum sordu, dedi ki ya dedi kaptan bunları nereden biliyor?
Ledün. Hı.
Kur'an'da diyor ama Kur'an'da böyle bir şeyler yok diyor. Ben de dedim cifir yöntemi var dedim.
Onun bildiği Kur'an'da yok tabii. Hı.
Çapraz sizin belirttiğiniz şeyleri okumaları anlattım.
Biliyor musun sorular?
Böyle böyle dedim yani.
Şaşırdı değil mi?
Şaşırdı. Sizin sohbetlerini çekiyorum şimdi eşiyle birlikte.
Hmm.
Ve onlar da iletiyorlar.
Çok samimi bir dostum. Bir de yalnız şeyleri bükümler, AB'ler,
Konuşuyorlar. Onlar da geceleri
Onları anlamıyorlar değil mi?
paralel, onlar çok karışık gelmiş onlar.
Aynen. İnsanlar
Halbuki her şey çift.
Yani bize bile karışık geliyor dedim ben
bir girse bir alışsa
Her şey çift.
açıkçası yani.
izliyorlar yani.
Evet,
Evet işte.
Bırakmıyorlar.
evet, evet.
Yani çok kötü bir şey.
Onları dedim okumanız lazım dedim yani.
Evet, bir burada Ömer var, bir de bilmediğin ve onun hiçbir zaman buraya gelmeyeceği bir Ömer daha var.
Yani.
İkiniz de aynısınız. Her şeyiniz aynısınız. Aldığınız nefes, sakalındaki bilmem ne sayısı. Fakat aynı yerde değilsiniz. Bu dışarılama ilkesi var ya, şey, eksklüzyon şeydeki kuantum fiziğinde. Spinler aynı olmuyor. Biri öbürünün tersi oluyor. Bir tane senin tersin bir tane var. Çok enteresan. İşte bu millete tuhaf geliyor lan diyor, benden iki tane mi var? Benden de iki tane var. <laughs> Ne olmuş yani? <laughs>
Evet, evet.
Öyle.
Ben benimkini bulursam gelsin yani ya, yardım etsin bana.
Yok.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? O da sensin ya. Aynaya bak.
Ne yapacağım?
Aynaya bak. Hani diyorsun ya aynada şöyle bir gözlüğümü falan düzelteyim.
Aynadaki gördüğün.
Bak işte o sensin.
Ya böyle klonlasak, kopyalasak bir şey çıkmaz mı?
Yok zaten Allah klonluyor seni. Çift yarık diye bir yerden geçiyorsun.
Hayır bir de hani böyle fiziksel olarak görsek aynada da yansıma değil de yani şöyle yanımda
Sen niye içmiyorsun?
Fakat ayrı ayrı şeylere
otursa.
İşte bu
yerleştirmiş sizi.
Ben şalgam koyup
Yani bu
eksklüzyon var.
senden
dünyada
Dışarılama ilkesi var.
çakacaktım. O zaman su çakalım.
Şeyde.
Ama sen içmeyeceksin ya.
Bakın bazen yorulmak bilmiyorum.
Neden peki kaptan? Neden?
Belki ondan olabilir.
Evet. Ha, olabilir. Şimdi bak,
Bazen öyle oluyor. Beynim hani dur demiyor vücuduma. Vücudum bitik ama ama
sistemin biri böyle dönerken
YouTube kanalın mı var senin?
şey olmadı.
Evet.
biri ters dönmek zorunda. İkisi aynı yönde dönerse iki tane olmuyorsun. Sen oluyorsun. Biri ters, biri düz dönerse,
Bana yardım etsin ben.
tamam mı? O orada kalıyor, sen burada kalıyorsun.
Efendim?
Birisi gelir yardımcı olur.
Neden?
Ama öyle yaratmış. Bir şey tek giriyor, iki tane çıkıyor.
Evet, doğru.
Çift yarık deneyi var.
Hı.
Bir şey tek giriyor, bir tane adam giriyor, iki tane Ömer çıkıyor. Bu böyle.
Ay, şu anda ben mekanda değilim ne yazık ki.
İki ayrı yere koyuyor. Buna bir büküm, buna bir büküm deniyor.
Arkadaş,
Ondan sonra Zülkarneyn derken de Karneyn iki büküm sahibi demek.
hayır yok. Dediğim gibi bize bir şey kaybolmaz. Geldiğiniz zaman kasadan alabilirsiniz.
Zülkarneyn. Adam hem orada yer almış hem burada. Hem orada Ömer olmuş hem burada. Ama aynı anda değil. Orayı bıraktığı anda buradaki oraya gidiyor.
Hemen böyle yükleyeyim sonra göndereyim.
Anladım. Böyle kolaj <clears throat>
Şöyle.
Yani
yapacağım.
Elini aynaya
Hı hı.
ancak telefonla
sokuyorsun, değiyorsun. O
Evet.
ulaşabileceğim arkadaşlara.
da değiyor.
Evet.
Bu normal evrenimiz.
Ulaşırsam bir sorayım. Size bu numaradan dönüş yapayım, olur mu?
Öbür tarafa gelince ters olduğu için el yürümeye başlıyor, parmak.
Lacoste tişört, beyaz
Bu geçiyor.
Devam ediyor.
Lacoste tişört.
Ömer gene burada. Öbür Ömer gene orada. Hiçbir şey değişmedi.
Ha, Lacoste beyaz ayakkabı.
Ömerler değişti.
Kaç numara? Bu nasıl bir şey? Spor. Ha, bayan ayakkabı.
Böyle bir şey bu işte.
Bayan ayakkabı.
Güzel değil mi?
Tamam.
Hı?
Tamam. Ben öğrenip döneyim
İlginç yani kaptan.
Boynumun ölçüsünü aldım.
size burada.
Ama bunlar kuantum işi.
<laughs> Sana anladın mı onu?
Tamam, bye bye.
Hı?
Buna kuantum dolanıklığı deniyor, kuantum çökmesi deniyor, çift yaratım deniyor.
Derler ya boynumun ölçüsünü aldın mı diye. Ben de boynumun ölçüsünü alayım.
En kötüsü de dışarılama ilkesi. Bu Hans veya bu